Enteresan.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum.
Geldim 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 geldim. Nasıl kaybettik lan biz orayı?
Haklı intikam.
Aga.
O aga değil ki.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Neden mesela?
Ben oraya
Lucian sıçrattı mı?
attı.
Kötülere insaf yok.
Bu da attı. Tamam. Güzelsiniz. Eşsup bu arada bu aralar çok güçlü ha. Güven çocuğa yani. Oynayışını biraz tart.
Yanımda durun kardeşlerim.
Gerçekten çok güçlü. Acaba Shaco benim maviyi çaldım ya. Bizim burayı da oynadığımızı gördü. Yani ben Shaco olsam çalmıştım.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Aynen.
Ben bu işini oynuyorum ya.
Alır mıyız?
Abi bilmiyorum, pingim arada bir gelip gidiyor da. Manası yok. Biraz yaklaşsın alırız.
Kırmızı mı var?
Gir abi.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Yapma be. Öldü mü? Tamam.
Yapacak bir şey.
T P'si var, gitmeyeceğim hiç.
İnançlıları koru.
Pingim çıkıyor abi ya.
Aldın onu lan.
O yüzden attığım attığım kombolar yerine gitmiyor.
Ana.
Babam için, kral için.
Lucian'la alakalı. Sen Shaco'dan savaşıyordun. Lucian'ı nasıl aldın? Çiçeğe mi öldü?
He.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Hediye olarak bırakıyorum o sana kuşu, tamam mı? Benim sadece bir mağaram aldı. Ben full ormanını döndüm kendisine.
Oyun bendesiniz, sakin.
Zed geri çıkarsa
Elektriklerim patlamadı
Bizim kaderimiz
bir daha gelirim.
mı?
Diyeceğim de lane de itecek.
savaşarak ölmektir.
Geri çıkamayacaksın sen. Base'imi atıyorum hemen.
Abi bana uğramana gerek yok ya.
Burada bir Lux'a selam verelim ya. Alın size bayrak. Saldırı hızınız artsın.
Yanımda kardeşlerim.
<laughs> Allah Allah.
Ne oldu?
Bana kalıyor her şey.
Kalsın boşver ya.
Aa.
Shaco benim ormanım dönüyor. Ben gelsin ormana. <laughs>
Haklı intikam.
Ölmedim gerçekten.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Zed Shaco orada.
İnançlarımı koru.
Ananı satayım senin. Ben de vay babayın ya.
Babam için, kral için.
Harbi vay babayın ya.
Alabilir miyim bunu seriden ya? Anasını satayım, öldük. Free'den öldük.
Bana daha güçlü
Çok hızlı geldi ya. Ben direkt buraya geleceğini hiç tahmin etmedim. Çok free skor verdim ya, gittim. Dümdüz skor verdim. Helalsin lan Yusufi. Shaco orada ama. Bak gördün mü?
Demasya, şimdi ve ebedi.
Hmm.
Ananı korkutmalarını ya. Çok vuruyor anasını satayım ya. Güzel.
Başarısız.
Oğlum Yasuo bütün küyleri yiyor ya. Bütün küyleri yiyor çocuk ya. Lux'ın bütün küylerini yedi ya. İzledim, erinmeden izledim. Bütün küyleri yedi çocuk harbiden.
Kötülere insaf yok.
Bu vadi mi kurtçuk mu?
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Yetişir miyim? Yetişirim. Bir dakika gösteriyor daha. Ananı Shaco geldi.
Geliyorum abi.
Yasuo gel lan. Ya yapma şunu işte.
Yanımda durun kardeşlerim.
Burada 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 burada. Kaçarım ben. Oynayak mı buna? Lan size bayrak.
Amına kodumun oğlu.
Ben anasını arada sen
Ya abi.
Güzel.
Bu çocuk ne böyle, niye salaklarla oyun oynuyorum? Ya nereye kaçıyorsun orospu çocuğu, nereye kaçıyorsun? Allah'ım ya. Abi yemin ederim kafayı yiyeceğim, az kaldı. Vallahi kafayı yiyeceğim.
<laughs> Sen ulti de döndü zaten. Ha, sen görüşlüymüş. Dümdüz oynadım ya. Gel gel ultim var.
Kaçacak ya abi.
Kaçamayacak kanka. Ultin var, oyna.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Bir tane daha yiyeyim. elli tane. Bir tane yetmez.
Shaco geldi.
elli tane yiyeyim.
Shaco geldi.
elli tane yiyeyim. Bir tane yetmez.
Oğlum Shaco ne hızlı geliyor la.
elli tane yiyeyim.
Shaco bu kadar nasıl hızlı geliyor?
Bir tane yiyeyim. Bir tane değil ama.
Daha yeni bottaydı adam anasını satayım.
Bir tane yemeyeyim. elli tane.
Ölmeden bize rahat yok.
Ay oy. Shaco'nun hızlı gelmesi şaşırttı beni.
Mücadeleye bayılırım.
Hayır, inadına marklıyorum. İnadına işaret atıyorum bir de. İşaret atmasam eyvallah diyeceğim ya.
Ben bunu öldürebilir miyim ya?
İnadına gidiyor kulana. Ultim varsa atsın.
Ah be. Aa cana bak.
Demacia, şimdi
Can yoktur.
Helal lan sana. Ananı satayım ya.
Lux vuruyor, dikkat edin.
Kötü oldu bu.
Lux'a.
Bak süre değil B C sıçık yaptı ya bana ya.
Onu arkadan bir daha geleceğim itme lane'e.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Geldim. Ultim de var. Yine aldık. Oyna kanka.
Dur amına koyayım öldür. Bir tane götü boklu itemim var onunla öldür gel.
Vallahi ölürsün diye direkt oynadım ya.
Al abi al ya. Kilinde değilim.
Lane'i it. Lane it.
O orospu yerden çıkacak şimdi o yüzden.
Kötülere insaf yok.
Ya base tarafında o. Gelecek de. Geldi zaten bak mid tarafında. Tamam, gelemez artık. Bunlar da sığmış.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Lux alalım mı? Oha!
Bak.
Tutardı lan normalde o. Ben olsam ciddi diyorum tutmuştu. Güzel.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
O neyse sen al abi.
Öldü öldü. Oynarız buna da. Dışarı kaçabilirse çok güzel olur.
Kral için!
Bana kim vurdu?
Oraya dönemem. Bir saniye abi.
Bir saniye kaçarım gibi ya ben de. Dönersen dönerim ama.
Yok. Lucian döneceğim. Bir. İki, dön abi.
Dur.
Şu ya.
Bunu al ya. Cezalandır. Güzel.
Babam için, kral için.
Kaçtık gibi. Ben base'liyim, üç buçuk K para var benim base'im cebimde. Güzel güzel, çok güzel toparladık ya. Ejder'e, ejder'e, ejder'e.
Abi şaka gel. Dikkat et. Şaka gel dikkat et.
Haklı intikam.
Aldım. Oynayayım mı? O tarafa.
Ultim yok.
Demasya!
İyisin.
Abi şu Shaco'nun canı baksana.
Ulti attım mı?
Ve ebedi.
Ciğerine mızrağı sokarım senin, tamam mı? Ciğerine o mızrağı bir sokarım. Delip geçer böyle.
Kötülere insaf yok.
Öte kay. Öte kay. Beni sinir etme. Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Almış.
Olay yine bana oldu ya.
Oynadın sen orayı ya. Geldim ona kanka.
Mesela benim buradaki şeyi görüyordun değil mi?
İrademe kim cüret
W'm vardı abi işaret attığım yerde.
Hmm. Ben mesela az önce bak kombomu gördün değil mi? Duvardan geçemedim.
Babam için, kral
Var böyle şeyler oyunda.
Garip ya. LOL, LOL, LOL'dür legendir.
Aynen kanks. Yakaladınız kestiniz şu an bak beni.
Bizim kaderimiz
Ha Shaco burada.
Burada.
Çok güzel tuttu lan.
savaşlara dönmek.
Bizim Yasuo ne yapıyor? Minyondan kaymayı bilmiyor herhalde Yasuo.
Jhin arkamda oyna kanka. Shaco mid tarafına kaydı. Burada.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Gel.
Dokun abi ona.
İçin.
Hangisi? Şu değil mi?
Ölmeden bize rahat yok.
Ha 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 ha. Bileydim sıçratmazdım lan hiç.
Sniper. S Sen ne yapıyorsun la?
Aha. Dive'layak mı? Tutmadı ya. <laughs> Gitti Lux'ı tuttu arkada, gördün mü?
Demasya, şimdi ve ebedi.
Oynayacağım buna. Gel. Çekemezsen ölürsün böyle işte. Bence çıkalım mı?
Bak bak.
Gel Jhin. Yakaladım.
Yanımda durun.
Hiç canım yok abi.
Önüne geçtim. Senin için neler neler yaptım orada, farkında mısın sen acaba?
Kanka o flashlar falan sizleri kurtarmayacak.
Büyük, sen büyük bir adamsın.
Gel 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 gel. Gel alırız ya. Çek şuradan canını.
O flashlar kurtarmayacak.
Bak ulti attım orada. Sana yaklaşmasını önledim.
Adaletsizliğe son ver.
Bir de E attı. Q'sünü yiyordun sen. Önüne geçtim.
Ben mi?
Büyük adamsın abi. Nişancıyı koruyacaksın, nişancıyı. Nişancıyı koruyacaksın.
Ha, nişancı kasmışsa ben çok vururum ya. Bak az önce Fizz oynarken bile. Yani normalde balıktım. Ben şeyi korumaya oynuyordum. Korkma bu. Hasar vuruyordu çünkü.
Yani. Beni koruyun. Oyunu kazandırayım size.
Lux'ını yedik ultiyi. Garibim gidiyor hep Lux'a çarpıyor anasını satayım. Çocuk da alamadı. Sadece bir kere mi aldı? Şunlara hiç alamadı.
Yasuo'yu ne yapacağım bak birazdan.
Benim kırmızı mavimi çaldı biliyor musun? Onun bedelini öğrettim kendisine. Baron yapalım mı? Gelin
Babam için,
Yapalım abi.
seriden yaparız ya.
için.
Ha? Şaka yapan.
Geliyorum geliyorum. Oo gelemiyorum.
Yanıma geliyor musunuz?
Çok çok kalabalık. Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar.
Hepsini hapsettim anasını satayım oraya. <laughs> Mis gibi hapsettim hepsini oraya. <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Müthiş bir ultiydi bu arada.
He?
Arkadan Jax'ın annesiyle dans ettim.
Yok ben baktım geliyor bunlar.
Müthiş bir ultiydi bu arada.
Dedim ölüyorum da ben zaten. Hepsini ultinin içine aldım gittim. Kaçamadılar. Gelen var mı? Zed gelsinler. Gördüler beni ya.
Ah.
Ben tarayıcıyı çok kullanmak istemiyorum ya. Laksa şeye saklıyorum.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Shaco'ya saklıyorum tarayıcıyı.
Tek kadar Jhin geliyor.
Lan lan lan.
Kaçın.
Ha, flash atmasaydım bir anda Lucian'a var ya beline vururdum da.
Shaco yaklaştı buraya. Beşi de burada.
Geldi. Ben de geldim. Gel abi ejderha sak.
Ölmezdim de. Yine dedim girmek isterdim ya.
Yok yok, garanti olsun. Gar garanti olsun, gerek yok.
Hmm, yoksa çok tanka.
Benim şu an o hasar, ben o hasarı çıkar.
Jhin korktu. Jhin'i korkuttular.
Ne güzel dünya ya.
Yanımda
Görünmez ol tek at. Ne güzel dünya ya.
<laughs>
Nereye gitti lan bu Shaco?
bugün ölmek için güzel.
Şaka yaptı bize gitti.
Bu oyun, bu oyun gider.
Nereye?
Arama.
Arama.
Tamam arama.
Oo Shaco da orada.
Mükemmel bir atlayış.
Gel gel.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Oğlum bizim eş tarayıcı almamış ya. Ha bak şurada.
Size bir saniye demez.
Gel Shaco'cum şimdi. Şuralarda bir yerdesin sen. Farkındayım.
İnançlıları koru.
Buralarda bir yerde Shaco. Gel bakayım oynayak senden Shaco. Gel.
Bunları keserim.
Bekle ben de geleyim o zaman.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Geliyorum.
Kaçao.
Vay anasını göründük ya.
Şimdi göründük.
Kaç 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 abi geliyor.
Sat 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 gitsin, sat ama sat.
Beyze birisi de sıkıntı. Aa. İntikam alındı.
Orta kafa gol.
<laughs>
<laughs>
Ben gittim bizim eşin intikamını aldım ya. Hiçbir şeyime yaramayan şako.
Ölmeden bize rahat yok.
<laughs> Yasuo, Yasuo. Vur, gel, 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 gel. Hadi gel. Gel vur bana. Yeter lan, yeter lan. Vurma kule, vurma. Bir buçuk K takladım mı? İki K taklamışım. <laughs>
De gidip sana şifa bastım ya.
Hmm, gördüm onu ya. Görüyormuş lan o burayı.
Yanımda durun kardeşlerim.
Yok, görmüyor. Gelin mega milyonlara baron verelim. En sevdiğim. üç inhi artı baron. Vurun ulan.
Beni şakadan koruyun abi.
Ben ölmez miyim?
Beni şakadan koruyun.
Şakoyu öldürek.
Top wave'i de itsam. Top, top wave'i de itiyorum.
Ölmek için.
Baba bir oynamış yine, aldı üç kişiyi.
Bu ne oğlum ya? Beni koruyun demedim mi size?
Abi size film bir şey yapayım mı?
Bu gerçek değil.
Bu bozdu bu. Bu bozdu. Q attırmadı baksana.
<laughs> Malları üstüme çektim, oyun bitti.
Oyun kazanabiliyormuşuz amına.
Böyle keyifli oyunlar özlemişiz ya.
Ormana kimin geçmesi gerekiyormuş?
Vallahi.
Kazanabiliyormuşuz sonunda amına.